Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar beraberiz. Rus uzman ABD varlığını artıracak diyerek duyurdu. Türkiye ile mücadele edilecek. Değerli izleyenler, Libyalı politikacılar siyasi diyalog kapsamındaki konumlarını güçlendirme amacıyla etkinliklerini artırdı. Dış aktörler de boş durmuyor. Özellikle de ABD, Libya'daki çözüm sürecine olan katılımını genişletmek istiyor. Rusya'nın Yüksek Ekonomi Okulu Ulusal Araştırma Üniversitesi'nin kıdemli öğretim görevlisi, Orta Doğu uzmanı Grigori, Sputnik'e verdiği açıklamada, ABD'nin Libya dosyasındaki etkinliğinde meydana gelen kayda değer bir artışı ve bunun Rusya ile Türkiye'ye yönelik olası etkilerini değerlendirdi. Yeni ABD yönetiminin Libya'daki siyasi sürece olan katılımını önemli ölçüde artırma niyetinin açık olduğunu belirten öğretim görevlisi, ABD'nin özellikle de Rusya ve Türkiye'nin Libya'daki varlığına karşın mücadeleyi artırabileceğini kaydederek şu ifadeleri kullandı. Rusya ve Türkiye'nin Libya'daki ekonomik ve siyasi varlığını artırma senaryosu kesinlikle ABD'nin işine gelmiyor. ABD Libya'daki amaçlarına ulaşmak için bu ülkede faaliyet gösteren Rus ve Türk şirketleriyle Rusya ve Türkiye'deki ortaklarla çalışan Libyalı politikacı ve iş insanlarına yönelik sıkı ekonomik yaptırımlar dahil geniş yelpazede tedbirlere başvuracak. Üstelik en büyük darbe öncelikle elbette Türkiye'ye indirebilir. Zira bu ülkenin Libya'daki ekonomik süreçlere katılımı Rusya'dan çok daha geniş hacimli. ABD bu politikaya dur demek için savaş dahi açabilir. Ancak ABD'nin Rusya ve Türkiye'yi Libya'da sıkıştırma çabalarının bu iki ülkenin bu Kuzey Afrika ülkesindeki çatışmaya siyasi çözüm bulma amacıyla işbirliğini genişletme politikasını etkilemeyeceğini kaydeden öğretim görevlisi sözlerine şöyle devam etti. Rusya ve Türkiye, İsviçre'deki politik diyalog formu dahil birkaç uluslararası platformda birden devam eden siyasi süreç kapsamında Libya ile işbirliğini genişletme niyetindeler ve şu anda planladığı gibi seçimlerin 2021 sonunda yapılması amacıyla geçiş döneminin yeni aşamaya yükselmesine yardımcı olmaya çalışıyorlar. Gerçi bu tarihe uyulup uyulmadığı konusunda ciddi şüpheler var. Yine de Libya'daki siyasi ihtilafın tüm aktörleri şu anda aktif olarak seçim dönemine hazırlanıyor. Seçim öncesi konumlarını güçlendirmeye çalışıyorlar dedi.